Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle birlikte paranın olmadığı yerde itibarın işleyip işlemediğini incelemeye çalışacağız. Yani itibar, parasız itibar önemli midir? Yoksa para olmadan hiçbir şey olmaz mı? Football Manager'da buna bakacağız ve bunu yaparken de Türkiye Süper Ligi'ndeki tüm takımların itibar puanını maksimum seviye yani 10.000'e çıkarttım. 10 sezonluk bir simulate olacak. 10 sezon boyunca bakalım takımlarımız neler yapacak. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre hemen hızlıca videomuza geçelim diyorum dostlarım. Türkiye Süper Ligi'ne geldiğimizde hemen Adana Demirspor'dan göstermeye başlayalım. İtibarlar zaten dünya çapında olarak gözüküyor 10.000 seviyesinde. Bütün takımlara bu şekilde yaptım. Bütün takımları tek tek göstermeye gerek olmadığını düşünüyorum. Oyun başlangıcında Türkiye Süper Ligi'nin 13. sırada yer aldığını görüntülüyorsunuz dostlar. Bakalım video sonunda Türkiye Süper Ligi itibar puanıyla alakalı olarak nerelere kadar yükselecek? Bunları görüntülemek adına hemen 5. sezonun sonuna gidelim. Bakalım Türkiye Süper Ligi itibar puanlarının tavan yaptığı takımlarla neler yapacak? Evet dostlar, 5. sezonun sonundayız. Türkiye Süper Ligi'ne bakacağım derken Serkan Özbalta Türkiye milli takımının teknik adamı olmuş. Türkiye Süper Ligi'ne geldiğimizde hemen ilk sezona bakmaya başlayalım. İlk sezonda Galatasaray'ın şampiyonluğu, Fenerbahçe, Konyaspor, Kasımpaşa ve Beşiktaş şeklinde sıralanmış. Normal şartlarda ilk sezonda Trabzonspor çok rahat şampiyon oluyordu ama 10.000 itibar puanları gelince Trabzonspor'un artıları hep ortadan kalkmış ve 53 puanla ligi 9. sırada tamamlamış. Galatasaray'ın şampiyonluğundan sonra ikinci sezonda Fenerbahçe'nin şampiyonluğu, Trabzon, Beşiktaş ve Galatasaray şeklinde sıralanmış. Üçüncü sezonda Trabzon şampiyonluğu tekrardan alıyor. Başakşehir, Fenerbahçe, Konya şeklinde Beşiktaş ve Galatasaray devam ediyor. 24-25'e baktığımızda Galatasaray, Trabzon, Giresun, Fenerbahçe ve Beşiktaş şeklinde sıralanmış ve son sezona geldiğimizde Fenerbahçe'nin şampiyonluğu Galatasaray, Trabzon ve Beşiktaş şeklinde devam ediyor. Şöyle bir transferlere bakalım istiyorum ilk sezondan itibaren paralar gelmiş mi? Paralar, durumlar neler? Ferdi Kadıoğlu Leeds United'a giderken Abdülkerim Bardakçı Galatasaray'a gelmiş. Zaten transfer Galatasaray'a doğru oldu. Enver El Gazi Aston Villa'dan Galatasaray'a, Erce kardeşler de bu dönemde Trabzon'dan Kayseri'ye transfer olmuş düşük bedellerle. 22-23'e baktığımızda en pahalı transfer Bünyamin Balcı Fenerbahçe, Gedson Fernandes Benfica'dan Beşiktaş'a ve Diego Rossi de Fenerbahçe'ye gelmiş. Bunlar bilindik transferler. Mert Müldür sürprizi var burada arkadaşlar. Sassuolo'dan Galatasaray'a geliyor ve Valentin Rozier de zaten opsiyonu kullanılmıştı. Devam ettiğimizde 23-24 sezonunda Rennes takımından Kaan Ayhan Fenerbahçe 33 milyon euro karşılığında. Victor Nelsson Galatasaray'dan Barcelona'ya gidiyor. Victor Nelsson transferi büyük transfer arkadaşlar gerçekten ve oynuyor da Barcelona'da. Onun dışında Naci Ünüvar Fenerbahçe'ye geliyor. Naci Ünüvar önemli transfer. 8 gol 2 asist son sezon. Altay Bayındır Monaco'ya gitmiş. Umut Bozok bu dönemde Fenerbahçe'ye geliyor. Adem Bingöl Galatasaray'a gelirken Kim Min-jae Paris Saint Germain'e gidiyor. Türkiye Ligi'nin stoperleri elit liglere, elit takımlara gitmeye devam ediyor. Rıdvan Yılmaz Aston Villa yaparken onun dışında Enes Ünal Beşiktaş'a gelmiş bu dönemde. 24-25'te Mustafa Muhammed Braga'ya gidiyor 16-75'e. Mustafa Muhammed'den de iyi para kazanmış Galatasaray arkadaşlar. Gol attığı sezonlarda var tabii. Rick Van Drongelen önemli bir solak stoper arkadaşlar. Almayı da ihmal etmeyin. Gerçekten iyi bir transfer. Galatasaray'da onu 10,5 milyon euro gibi bir paraya bitirmiş. Juan Miranda sol bek, Barcelona altyapılı bir oyuncu. Onu da Galatasaray'a almış. Kazımcan Karataş bugünlerde adı geçiyordu. Altay altyapısından Galatasaray'a gelmişti. Eyüp'ten kiralık yanlış hatırlamıyorsam. O da Fenerbahçe'ye gelmiş. İrfan Can Eğribayat Shakhtar Donetsk'e giderken Cebrail Karayer yine Trabzonspor'un yolunu tutmuş bu dönemde. Emre Kılınç Trabzonspor'a gitmiş. Şampiyonluklar yaşamak için anladığım kadarıyla. Onun dışında çok fazla bir transfer verisi yok. Sondan bir önceki sezonda, son sezonda yani 5. sezonda Uğurcan Çakır Tottenham'a gidiyor. 46,5 milyon euroluk bir bedelle. Christopher Scott Stuttgart'a gidiyor Adana Demir'den. Christopher Scott bakalım. 850'ye almışlar, 32'ye satmışlar. İnanılmaz bir kar arkadaşlar. Adem Bingöl bu dönemde Aston Villa'ya giderken Emircan Gürlük Konya'dan Augsburg'a gidiyor. Sedat Dayı isimli Nivgen oyuncudur büyük ihtimalle Sedat Dayı. Evet, Sedat Dayı isme bak. Sedat Dayı gördüğünüz üzere Roma'ya gidiyor. Emin Bayram Konya'dan Bayer Leverkusen'a. Nakajima, Shoya Nakajima, bu da bir ara çok ucuz oyuncuydu. FM 2019-20'nin başında hep alırdık, bedavalar alırdık, iyi paralar kazanırdık. Ravil Tagir 16 milyon, Fatih Aksoy burada Fenerbahçe 14.75, Zagado Trabzonspor'a gelmiş ve İrfan Can Eğribayat da yine Trabzonspor'a geliyor. Trabzonspor iyi paralar harcamış bu dönemde. 3 oyuncuya bakın verdikleri para neredeyse 50 milyon euro civarına gelecek. Aşağılara geldiğimizde Ersin Destanoğlu'nun Crystal Palace'a gittiğini görüntülüyorum. 5. sezonun sonunda Türkiye Süper Ligi bir dönem 8. sıraya kadar yükselmiş. 13'ten ama şu an için 10. sırada yer almaktalar. Son sezonda hepsinin, son dönemde hepsinin Avrupa Kupalarında neler yaptığına da bakacağım arkadaşlar. Şimdi 10. sezonun sonuna gidelim. Bakalım Türkiye Süper Ligi'nin yükselişi 10.000 itibarlarla devam ediyor mu? Takımların itibar puanları nelere gerilemiş? Bunları görüntülemek adına hemen 10. sezonun sonuna gidiyorum. Evet dostlar, 10. sezonun sonundayız. Ernesto Valverde takımın teknik adamı, Türkiye milli takımının görüntülüyorsunuz sizler de. Türkiye Süper Ligi 8. sırada devam ediyor. 26-27'de Trabzonspor'un şampiyonluğu var. Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir şeklinde devam etmişler. 27-28'de sürpriz bir şampiyon çıkıyor. Anadolu'dan şampiyon geliyor. Giresunspor şampiyonluğu alıyor. İkinci Başakşehir, üçüncü Galatasaray oluyor. Puan skalası da çok aşağılarda. 28-29'da Trabzon tekrar şampiyonluğu alıyor. Galatasaray ikinci, Başakşehir üçüncü. 29-30'da Galatasaray'ın şampiyonluğu devam ediyor. Giresun ve Konya tepeye oynamaya devam ediyor burada. Son sezonda yine Galatasaray şampiyon. Altay ve Giresunspor şaşırtan takımları olmuş bizleri şampiyonluklarda mücadeleleriyle birlikte.
Onunla birlikte tabii transferlere bakmak istiyorum. 26-27'den devam edelim. Burada Halil Dervişoğlu transferi Galatasaray'a, Cengiz Ünder transferi, Miranda Aston Villa'ya gitmiş. Daha sağlam Emin Bayram Galatasaray'a geri geliyor. Ahmet Kutucu ve Muhammed Gümüşkaya Eintracht Frankfurt'a gitmiş. 27-28'de çok fazla böyle Daniel Malen bu dönemde transfer oluyor Galatasaray'a. Çok paralar harcanmamış. Paralar harcandığı dönemlere bakmak istiyorum. Halil Dervişoğlu Fulham'a geri gitmiş. Adis Jasic Leeds United'a, Emin Bayram, Borussia Mönchengladbach, Galatasaray bayağı para kazanmış bu dönemde. 29-30 sezonunda Pavlidis bu dönemde Galatasaray'a gelmiş. Çok paralar harcanmaktan uzaklaşıldığı döneme geliniyor. Son sezonda da Ufuk Yıldırım isimli New Gen oyuncu bu dönemde Trabzon'dan Fulham'a giderken Iversen de Villarreal'in yolunu tutuyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabii takımların Avrupa Kupalarında neler yaptığı da bizim için önemli. Onun için hemen bir Şampiyonlar Ligi'nden başlayalım istiyorum. Şampiyonlar Ligi birinci eleme turu ilk sezondan itibaren başlayacağız arkadaşlar. Birinci eleme turu ilk sezonda takımımız yok. İkinci sezonda da yine bakacağız burada neler var neler yok diye. İkinci sezonda da takımımız yok. Üçüncü sezonda ya bu gruba geliyor ya, çıldırıyorum, böyle yapıyor ya, çıldırıyorum arkadaşlar. Dördüncü sezon, üçüncü sezonda da yok. Hemen şöyle yapacağız hatta. Direkt ben sinirlendim şu anda. Şampiyonlar Ligi. Direkt E grubunu açtığım için hep E grubunu çıkartacak bana. Turlar diyeceğim. Yine E grubunu açıyor bak. Evet, şu anda gösteriyor, evet. Şu anda evet 23, 22, 23'te yoktu. 23, 24'te takımımız yok. 24, 25'te Trabzonspor buralara gelmeyi başarmış ama Manchester United elemiş onları. 25-26'ya baktığımda 25-26'da takımımız yok. 26-27'ye bakıyorum. 26-27'de herhangi bir takımımızın söz konusu değil. 27-28'de takımımız yok. 28-29 sezonunda takımımız yok. 29-30 sezonuna bakıyorum, herhangi takımımız yok ve son sezonda da herhangi bir takımımız yok. Sadece Trabzonspor bir kere üst tura çıkmayı başarıyor bu dönemde. Gerçekten üzücü bir durum olmuş bizler adına. Avrupa Ligi'nde şansımız nasılmış? Avrupa Ligi'nde Galatasaray birinci eleme turunda görüntülüyorum. İkinci eleme turunda herhangi bir takımımız yok. 22-23 sezonuna bakıyorum. Burada birinci elemede takımımız yok. İkinci elemede takımımız yok. Devam ettik. 23-24 herhangi bir takımımız yine yok. İkinci elemeye baktığımda burada Trabzonspor'u görüntülüyorum. Trabzonspor çeyrek final yapmış. Çeyrek finalde de Atletico Madrid kendilerini elemiş. 24-25'e bakacağım. 24-25'te Başakşehir'i görüntülüyorum. İkinci elemeye gelmişler. İkinci elemede Başakşehir maalesef elenerek kupaya veda eden takımımız oluyor. 25-26'ya bakıyorum. Trabzonspor burada çıkmış. Galatasaray'da çıkmış ama ikisi de birinci elemede elenmiş. İkinci elemede takımımız maalesef yok. 26-27'ye bakıyorum. Beşiktaş'ın burada Bayer Leverkusen'le eşleştiğini ve elendiğini görüntülüyorum maalesef ki. İkinci eleme turunda herhangi bir takımımız maalesef ki yok. 27-28'e bakacağım. Fenerbahçe burada Rangers'ı eliyor. Galatasaray Var mı diye bakıyorum. Yok. Trabzonspor'muş, özür dilerim. Trabzonspor burada Sporting Lisbon'a eleniyor. Fenerbahçe ikinci eleme turunda rakibi Real Betis oluyor. Betis elenerek kupanın dışında kalıyor maalesef. 28-29 sezonunda burada Başakşehir ve Trabzonspor'u görüntülüyorum. Trabzonspor ikinci elemeye geçmeyi başarıyor. İkinci elemede PSV Eindhoven'u eleyip çeyrek final yapıyor. Çeyrek finalde de Shakhtar Donetsk onları toplamda 5-1'lik skorla eliyor maalesef ki. 29-30 sezonuna baktığımızda burada Trabzonspor'u yine görüntülüyorum ama onlar yine elenmişler ve ikinci eleme turuna baktığımda herhangi bir Türk takımı var mı diye Villarreal karşısına çıkan Galatasaray var. Onlar da 3-1'lik skorla elenmişler maalesef ki. Ve son sezona baktığımda Trabzonspor Dinamo Kiev'e elenmiş burada ve ikinci eleme turuna baktığımızda herhangi bir Türk takımına rastlayamıyorum. Son umudumuz Konfederasyon Kupası, Konfederasyon Ligi. Hemen orada da başlayacağız en baştan bakmaya. İlk sezonda Fenerbahçe'yi görüntülüyorum birinci eleme turunda. İkinci elemede yine Victor Plzen'i eliyorlar. Orada Trabzonspor da katılıyor bizim aramıza. Çeyrek finalde iki Türk takımı ile devam ederken iki Türk takımı da çeyrek finalde eleniyor maalesef ki. 22-23 sezonuna bakacağım. Burada Beşiktaş'ı görüntülüyorum. Herhangi bir başarısı söz konusu değil. Konyaspor çeyrek final yapmayı başarıyor. Çeyrek finalde Lazio Konyaspor'u eleyen taraf oluyor maalesef ki. Devam ettik 23-24 Galatasaray Rennes'le eşleşiyor. Rennes ve Beşiktaş'ta Çukariçki takımıyla <laughs> eşleşiyor. İsme bak aga. İkinci eleme turuna baktığımızda burada Beşiktaş elenmiş. Galatasaray çeyrek final yapmayı başarmış. Çeyrek finalde Sassuolo takımı Galatasaray'ı eleyen taraf olmuş. 24-25'e bakıyorum. Burada Galatasaray'ı görüntülüyorum ama elenmişler. İkinci eleme turunda da Fenerbahçe var. Fenerbahçe Braga'yı eliyor ve Ivan Bebek mi maçı yönetmiş ve penaltılarda kazanmış Fenerbahçe. Çeyrek finalde ise Fiorentina Fenerbahçe'nin gidişatına dur diyor. 25-26'ya bakıyorum. 25-26'da herhangi bir takımımız yok. Birinci elemede, ikinci elemede de kimseleri görüntüleyemiyorum. 26-27'de yine takımımız söz konusu değil. İkinci elemeye bakıyorum. İkinci elemede de Trabzonspor'u görüntülüyorum. Rosenborg'u eliyorlar. Çeyrek final yapıyorlar. Çeyrek finalde Eintracht Frankfurt'u eleyen Trabzonspor yarı finale geliyor. Yine Sassuolo macerası. Sassuolo onları eleyen taraf oluyor maalesef ki. 27-28'e bakacağız. 27-28'de Türk takımı Galatasaray var ve Başakşehir, ikisi de geçiyor turu. İkisi de çeyrek finale kalmayı başarıyor. Çeyrek finalde Başakşehir görüyorsunuz yarı finale kalıyor. Yarı finalde Chelsea geliyor arkadaşlar. Chelsea'ye eleniyor maalesef Başakşehir. 28-29'a bakayım. 28-29 sezonunda birinci elemede takım yok. İkinci elemede Galatasaray görüntülüyorum. Çeyrek final yapıyorlar. Wolverhampton'a eleniyorlar burada. Devam ettik. Sondan bir önceki sezon burada Giresunspor kendilerini üst tura çıkarıyor ama başarısız oluyorlar. İkinci eleme turunda da Başakşehir var bu sefer. Başakşehir çeyrek final yapıyor. Bohemians takımını eliyorlar burada. Yarı finalde Rangers geliyor. Rangers'a eleniyor Başakşehir maalesef ki. Son sezona gelelim. Son sezonda Türk takımımız olarak herhangi bir takım yok birinci elemede. İkinci eleme turunda ise yine bir takımımız yok ve bu şekilde Avrupa kupalarına veda eden taraf oluyor Türkiye, Türk takımları. Türkiye milli takımının durumuna da bakacağım. Bir etkisi var mı tabii ki burada. Türkiye milli takımı dünya sıralamasında 21. sıraya kadar yükselmiş Ernesto Valverde'nin gelişiyle. Takımların itibar puanları ne seviyede? Hemen en tepedeki 5 takıma bakalım nelermiş. 7890, 7981'e kadar gerilemiş Galatasaray 10.000'lerden. Trabzon'da Sergen Yalçın var. Onlar da 7800 civarına gerilemişler. Başakşehir'de Hakan Keleş var. Bakalım Başakşehir ne yapmış? Onlar da 7257 seviyelerine gerilemişler. Giresunspor'a bakalım. Giresunspor bu dönemde 7200 seviyelerine gerilemiş. Hemen inelim aşağılara. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş neler yapmış? Beşiktaş da 7351 seviyelerine geriliyor itibar puanı. Fenerbahçe'yi arıyorum. Fenerbahçe ligi sonuncu sıralarda tamamlamış, neredeyse küme düşecekler. 7679'a kadar gerilemiş arkadaşlar. Yani itibar puanı parasız pek işe yaramıyor arkadaşlar. Para verseydik yanında bir de bunun deneyini yaparsak belki o zaman çok fazla değişebilir işler. Bunu görüntüleyeceğimiz videomuz sonra gelecek. Şu anda bu videonun burada sonuna geliyorum. Evet dostlar, videonun burada sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.